Şimdi selam evla bir zikirdir. Esma-ül İlahiyedendir. Eslam ismi şerifi öyle esma hüsnandır ve zikirdir. Mesela kişi Allah diyezik eder. Ya hay Ya yarhamu zik eder. Ya selam ya selam zik Olur mu tabii böyle. Abi ismi de böyle. Yani hem bir zikirdir. Öyle de en büyük dua. Selamet demek güven dinlemek var. dua etmek böylece. Esselamu Aleyküm. Allah'ın selam üzerine olsun böyle. Bana dinle selameti darin diye artık kapsayan bir dua bak böyle. Yani dünya Allah hidayet etsin, Rabbim doğru işaret etsin, kabirde korusun Rabbim böyle, maçta korusun. Dünya artık kapsayan en büyük bir dua selam muhtemelen böyle, böyle. Çok büyük bir duadır selam böyle böyle. Yani bir lafın gelişi, bir laf atma, bir hatır şey değil bu böyle bu. Hem zikirdir hem duadır böyle bu.